Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı seri kart açılımı yapıyoruz. Ee, arkadaşlar ben kutu almadım. Ee, iki yüz adet kart almadım. Ee, boş bir kutu aldım. İçine de yirmi paket kart şey yaptım. Yani kırk tane kartımız olacak. Evet arkadaşlar, açıyorum. Şöyle aldım kartları. Evet. Birincisi bakalım ne çıkacak. Evet, zombi bibi tik geldi. Hemen hızlı bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Evet. Ee, Bull ve Sprout. Evet. Evet, açıyorum. Yine Bull ve Sprout geldi. İnşallah arkadaşlar Bull ve Sprout'u tekrarlamaz. Evet bakın. Ee, Colette ve Bull geldi. Güzel. Colette. Evet, bakalım ne geliyor. Bull ve Sprout gelmesin lütfen. Evet. Uy. Arkadaşlar. Bir efsaneydi o. Bir efsaneydi. Evet arkadaşlar, kostümüyle birlikte altın Mecha Crow ve Emz geliyor arkadaşlar. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar bu. Crow'u arkadaşlar birçok kişi seviyordur. Benim sevdiğim iki karakter var. E, hala favorim. Crow ve e, Leon. İkisini çok seviyorum arkadaşlar. Kısacası efsanelerin hepsini seviyorum. Çok güzel e, o karakterler. Efsanevi karakterler. Tabi Buzz, Griff bunlar da var. Bunları da seviyorum. Evet arkadaşlar, yeni kostümlü Burger Lou ve balina bekçisi Nita. Bakın. Şöyle. Kartları ikişer ikişer gösteriyorum. Çünkü teker teker gösterince arkadaşlar bayağı zamanımızı alır. Evet.
Açıyorum. Hermex, Max ve varsalıya, var, varsayılan Piper. Evet, bunu da şöyle koyalım. Diğer kartımızda devam edelim. Arkadaşlar daha bir sürü paket var. yirmi tane paket yok galiba, bilmiyorum. Kaç tane paket var saymadım. Alırken saydım da şimdi unuttum. Uy arkadaşlar. <laughs> Abi coşturuyorum bugün. Varsayılan Buzz ve Jet Ski Jackie geldi. Bakın Buzz ve Jet Ski Jackie. Arkadaşlar ben uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Yeni karakterler ne falan, yeni kostümler ne, bunları bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla As ka-, e, karakteri, Mac ve Lola karakterleri gelmiş galiba. E, bakalım. Devam ediyoruz. Bizim burada e, hedefimiz As arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Süperstar Stu ve varsayılan Pam. Evet, şuradan biraz karıştıralım. Hop, aldım bir tane. Evet arkadaşlar, açıyorum da arkadaşlar sticker <laughs> sticker vardı üstünde kartın. Evet, açıyorum. Evet, açıyoruz. Aga be. Ee, Tavşan Penny ve Nişancı Rico geldi. Ay mısırcı. Ne nişancısı? <laughs> Evet, açıyorum. Ee, uzay boğası Bull ve Sprout. Üç tane oldu galiba. Uzay boğası ve Sprout'tan. Bull ve Colette biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. on liralık bir tane kart aldık.
El Rido, El Primo ve Sihibo Nita. Arkadaşlar ilk defa duyuyorum. Sihiba. Sihiba. Yani bilmiyorum arkadaşlar, duymadım hiç. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar, kartların arkası şöyle. Bakın. Önleri şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kartlar açıkçası biraz ince. Ee, bakalım. Ee, şeye gelecek mi? Arkadaşlar bende yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzuncu seri de var. Kart serisi. Ee, ben onları açtım. Ee, size video çekemedim. Çünkü e, neden? Aslında çektim ama hafızam yetmedi. Ee, ve şarjım bitti. O yüzden videoyu çekmemiş. Yani şey e, çekilmemiş video. Bu arada yine El Primo Nita yani. Öyle arkadaşlar. O yüzden yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzuncu seri kart açılışını yapamadım. Yani yaptım ama işte o nedenlerle, o nedenden dolayı e, video yüklenmedi. El Bron, El Primo ve Kahraman Bibi geldi arkadaşlar. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzdan da Buzz ve e, Griff çıkarmıştım arkadaşlar. E, bakalım bundan ne çıkartacağım. Bundan da Buzz ve Altın Mecha Crow çıkardım. Şu ana kadar en iyileri bu bence. E, Burgerlo Balina Bekçisi Nita geldi yine. Evet arkadaşlar, yani bence kutusunu almayın. Bakın ben yani güzel ama yani iki yüz adet ve elli T L arkadaşlar bu arada. Biraz pahalı diye düşünüyorum. Fındık Kıran Gale ve Serseri Mortis. Evet, koyalım şöyle. Yani dediğim gibi arkadaşlar kartlar güzel, orijinal ama biraz ince. Evet, açıyoruz. Uzay Boğası Bull ve Sprout geldi yine arkadaşlar. Arkadaşlar kartları açarken çok dikkat etmeniz lazım. Yani acayip yamulabiliyor. Biraz dikkatli alabiliriz. O yüzden dikkat. Ya arkadaşlar bunlar her zaman tekrarlayıp duruyor ya. Bakalım güzel bir şeyler çıksın artık ya.
Arkadaşlar bazı bayağı bu şey, şey yapıyorlar. Arkadaşlar bu mu kaldı kartların arasında ya? dokuz onuncu seride bunlar çıkıyordu. Bu ne? Alevli Brock ve Panda Nita geldi ya. Hala var mı arkadaş ya? Oğlum yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı serideyiz. dokuz onuncu seride değil. Arkadaşlar dokuz onuncu seride bile yani altın Leon, Silver Leon falan geliyordu. Evet arkadaşlar. Penny, Rico. Hızlanalım. Biraz daha hızlanalım. Evet. Siyah tavşan Penny ve e, Rock yıldızı Colt. Evet, on dakika olmuş arkadaşlar. on dakika bakayım. Evet, on dakika. Ah. Arkadaşlar birazdan yemek yiyeceğiz. E, o yüzden yani videoyu bitirip bunları da başka bir videoda açabilirim belki. Arkadaşlar yine aynısı. Colt ve Penny. Evet, açıyoruz şu an. Devam ediyoruz açılışı. Hemen kartlar yamuluyor. Ben bunları kitabımın arasında düzeltirim derken yine balina bekçisi ve Burger Lou. Arkadaşlar doyduk bunlara ya. Güzel şeyler gelsin. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Lou'nun atağı gerçekten çok güzel bir atağı var. Lou'nun atağı. Of ya, bıktım arkadaşlar ya. Aynı karakterler hep çıkıyor. Şu ana kadar sadece farklı Buzz ve Altın Mecha Crow çıktı. Başka aynısını tekrarlamadı. Şu anda tek aralarından farklı olan onların ikisi. Evet, normal Lou. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yalnız çok saçma değil mi? Burger Lou elli üç bin altı yüz bir şey. Gel normal kostümsüz Lou yine elli üç bin altı yüzlü bir şey. Yani bence kostümüsünü daha çok fazlalaştırması lazımdılar. E, çünkü yani kostümü var onun. Bu varsayılan. Ah, elim kırıldı yalnız.
Evet, açıyorum. Altın Nekobi. Güzel. Farklı bir kar- karakter çıktı arkadaşlar en azından. Bir de Bandita Shelly. Göstereyim. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar on beş, on altı, on yedinci seri kart açılışını kanalımda yayın, yayınladım. Ee, izlemeyenler onu izleyebilir. Ee, Süper seri kart açılışı da çok zevkliydi bence. Süper seriyi çok sevdim arkadaşlar. Yani her zaman her kartta böyle farklı kartlar çıkıyor. iki bin yirmi ikisi de gelirse süper seri almaya çalışırım. Serseri Mortis, Fındık Kıran Gale. Arkadaşlar ya dediğim gibi böyle kutu almayın. Baksanıza yani paket aldım. Yani biraz aynı çıktı. Ama şu ana kadar güzel karakterler çıktı. Uzay Boğası ve Sprout herhalde bu beşinci, dördüncü falan. Evet, diğerini açıyoruz. Arkadaşlar bayağı kart almışız yani. Evet. Yine varsayılan Lou ve Emz geldi. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Evet. Şöyle açayım. Evet arkadaşlar dokuz tane kaldı. Paket. Ah. Elim kırıldı yalnız. Uy arkadaşlar sonunda yani bir farklı karakterden çıktı. Selinani ve varsayılan Byron çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videonun dakikası biraz uzun sürdü sanırım. Ama iyi oldu. Hiç uzun video çekmiyordum. Bir de arkadaşlar bu aralar hiç video çekmedim. Çünkü bazı olaylar falan oldu. Evet arkadaşlar, Nita, El Primo. Evet, açıyoruz. Arkadaşlar mega seri bu. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı seri. Mega seri. Evet, açıyorum. Maskeli Spike ve varsayılan Nita. Bakın şöyle. Evet, kart açmaya devam ediyoruz. Ee, üç, dört, beş, altı tane kaldı. Bunu açınca beş tane kalıyor. Zombi Bee, Zombi Bibi ve varsayılan Tik geldi. Koyalım.
Evet. Sahilde Mortis ve Shelly. Arkadaşlar bu kostüm bende yoktu. Güzel oldu çıktı. Bakın göstereyim. Şöyle. Bakın. Evet. Son dört paketimiz. Evet bakın Poco ve Bull. <clears throat> Son üç paketimiz arkadaşlar. Bu ne? Evet açıyoruz. Yine sahilde Mortis ve Shelly. Evet iki tane paketimiz kaldı. İki paket sonra videoya e, e, veda edeceğiz. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ya açıl da açıl açıl. Oh, açıldı. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar yine siyah tavşan Penny ve e, Rock yıldızı Colt geldi. Evet bakın son paket. Hadi bundan güzel bir şey gelsin arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videoya like gelirse bu videonun ikincisini çekebilirim belki. Ve işte biliyordum güzel bir aç kapanış yapacağımızı. Ve en azından yine farklı bir şey geldi. Gold Hunt Altın Elbel. Bakın bir de efsanevi Sandy geldi. Evet arkadaşlar kartlar böyle dediğim gibi. Güzel. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Evet arkadaşlar kaç paket aldığımı çok merak ediyordum. Sayayım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk tane paket almışım arkadaşlar. Ee, ilk başta kutuyu alacaktık. Ee, elli T L'ymiş arkadaşlar iki yüz paketi. Yine yirmi beş kuruş. Ama e, almadık. Aynı çıkar diye. Evet arkadaşlar şöyle kartlar. Ben sevdim. Yani size siz de alabilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, videoya kapanışı yapalım. Şöyle mega seri. Aa arkadaşlar bir paket kalmış. Kutudan çıkmamış. Bakın bir paket kalmış. Hadi güzel bir şey çıksın. Hadi. Allah. Ya bu ne ya? Mısırcı Rico. Ve Pin geldi yine. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.